Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle tahta kaşık kullanarak ve de 3 numara tığ kullanarak, iki renkte ip kullanarak çok güzel bir çiçek yapacağız. Kolay, basit, farklı bir çiçeğimiz olacak. Tığ işi diğer modellere benzemeyen tunus işi bir çiçek olacak. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle hemen ipimizi kaşığımıza bağlayarak başlıyorum. Şöyle iki kez düğüm atıyorum. Bol bol 14 tane ilmek atacağım. Şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 kez ilmeğimi attım ve de kırmızı ipimi alıyorum. Kırmızı ipimi yeşil ipimi uç kısmına şöyle bağladım. Sıkıca bağlıyorum ve de artık şöyle elime alıyorum. Bakın şurada aralıklarım var. Bu aralıklardan tığımı geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle ipler çıkarıyorum. Tunus işi yapar gibi tıpkı ipler çıkarıyorum buralardan. Her birinin arasından bir kez geçiyorum. Şöyle tığımızın üzerinde topluyoruz hepsini arkadaşlar. Dilerseniz şöyle tunus tığına da geçirebilirsiniz. Ben size daha iyi gösterebilmek için tunus tığına geçirdim. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelmiş oldum. Şimdi 2 2 tığımdan hepsini çıkaracağım arkadaşlar. 2 2 şöyle tıpkı tunus örgü yapar gibi şöyle sıra başına kadar geri geliyorum.
Böyle hepsini tığımdan çıkardım. Bakın şimdi şurada tepeler var. Şu tepelere batıp yeniden ilmek çıkaracağım. Her birine tek tek batıyorum. Şöyle geldim. Tığımda 12 tane var. Yine bunu 2 2 tığımdan çıkarıyorum. Devam ediyorum yine. Bu tümseklere batıyorum arkadaşlar hep. 2, 4, 6, 8, 10. Tekrar 2 2 tığımdan çıkarıyorum. Devam ediyorum yine. 2, 4, 6, 8 oldu şimdi. 2 2 eksiltiyorum hep. Şimdi kesiyorum arkadaşlar.
4, şöyle 5. Şuraya battım. Şöyle arkadaşlar kaydırma gibi yan taraflara. Yanında bu şekilde aşağıya kadar iniyorum. Şimdi şöyle çıkarttım hemen. Sıkıca düğümledikten sonra şöyle uzunca ip çıkartıyorum. Evet, daha önceden de yaptığım şöyle var elimde, bunlardan 5 tane yapıyorum. Şöyle bağlayacağım. Şimdi hepsinin şu şekilde ortasından geçireceğim. Yan yana yan yana bu şekilde dizeceğim bunları. Çilek gibi de görünüyor. Başka yerlerde bluzlarınızda vesairede de kolaylıkla kullanabilirsiniz. Bebek hırkalarında. Şöyle hemen bir tane daha geçeyim buradan. Şöyle topluyoruz ortasını arkadaşlar güzelce. Bakın kocaman bir çiçek elde ediyoruz. Hemen şöyle bir tane inci boncuğum var. Dilediğiniz şeyi takabilirsiniz. Boş da bırakabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bakın şöyle harika bir çiçek elde etmiş oldum aslında. Muhteşem bir farklı bir çiçek oluyor bu. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.